Al, al! Deli balta! Ben bu aşiretin ağasıyım. Ne istersem yaparım.
Aşiret değil o kabile diyeceksin.
Ne?
Ağzını bozma oturan boğa.
Gel buraya. Gel. Aa! Aa! Gel buraya. Gel buraya.
Allah aman aman aman, bu ne hal böyle? Ne oynuyorsunuz siz?
Tavus kuşu çekil aradan. Yoksa yiyeceksen kafaya kurşunu.
Sen çoktan yemişsin zaten kafayı, bak tüyü bile çıkmış.
Senin kelleni alacağım.
Allah!
Ay, göğsüne oturma adamın, patlatacaksan bir yerini şimdi.
Ya şişme Mehmet miyim ben Esma? Neyimi patlatacak ya?
Ya babaanne oyunumuzu bozma.
Allah!
Hadi yeter kudurduğunuz. Gel sen sütü iç. Sen de kahveyi soğutma hadi. Ay, ya Rabbim ya Resulallah. Şu hale bak.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aşkın gözü kör olmuş olan kızı sevmiş. Yıllar geçmiş bir gün gelmiş. Senden de benden de yaramaz küçük ağa kalbimizin.